Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Hollandaca karşılaştırma kelimelerini sunmaya çalışacağım. Hazırsanız buyurun başlayalım. Hollandaca'da bildiğiniz gibi bazı kelimeler vardır. Bunlar komparatif ve süperlatif olarak karşımıza çıkar. Biz bugün daha çok bir kelimenin kendi anlamını ve bu kelimenin daha sonraki komparatif yani karşılaştırmalı anlamına geçeceğiz. Ne demek istiyorum? Örneğin küçük, daha küçük. Büyük, daha büyük. Az, daha az. Çok, daha çok gibi. Evet dostlar. Bugünkü konumuz bu. Hollandaca'da en çok kullanılan kelimelerden bazılarını sizlere göstereceğim. Hemen başlayalım o zaman ama küçük bir ricam var. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorumlara kendi fikirlerinizi bırakmanızı ve bir de like atarsanız tabii beğendiyseniz çok ama çok memnun olurum deyip geçiyoruz dersimize. İlk kelimemiz arkadaşlar klein, klein, kleiner. Klein, kleiner. Küçük, daha küçük. Er takısının geldiğinde komparatif olarak karşılaştırmalı bir duruma geçildiğini görmüş olduk. Lang, langer, lang, langer. Uzun, daha uzun. Lang, langer. Langer'ımız lang bir kelime, langer'ımız da kelimenin karşılaştırmaya geçmiş hali, yani uzun, daha uzun. Kort, kort, korter. Bunlar düzenli kelimelerdir arkadaşlar. Bir de onregelmatig olarak karşımıza çıkan komparatif kelimeler vardır. Bunu da videonun sonunda göstereceğim size. Kort, korter, kısa, daha kısa. Hoog, hoger. Arkadaşlar hoog derken 2 O, hoger derken tek O'ya düştüğünü görmüş olduk. Ama okurken yine 2 O varmış gibi. Hoger, yüksek, daha yüksek. Diğer kelimemiz laag, laag, lager. Alçak, laag, lager, daha alçak, daha düşük. Hemen diğer kelimeye geçelim. Bakalım kelimemize. Dün, dün, dünner. Dün, dünner. İnce, daha ince. Dün, dünner. Diğer kelimemizde dik, dikker. Dik, dikker. İki tane K olduğunu görmüş olduk böylelikle. Bu tür kelimelerde dik, kalın, dikker, daha kalın.
Evet. Sportief, sportief, sportiever. Arkadaşlar F'nin V'ye dönüştüğünü ve okunurken o V'nin de F gibi okunduğunu Hollandaca'da biliyoruz. Sportief, sportiever. Sportif, sport, daha sportif ya da sportik, daha sportik. Tam olarak Türkçesi bu şekilde dönüyor. Duur, duur, duurder. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pahalı, daha pahalı. Duur, duurder. Warm, warmer. Warm, warmer. Sıcak, daha sıcak. Warm, warmer. Koud, koud, kouder. Soğuk, daha soğuk. Koud, kouder. Soğuk, daha soğuk. Groot, groter. Groot, groter. Büyük, daha büyük. Groot, groter. Ver, verder. Ver, verder. Uzak, daha uzak. Ver, verder. Uzak, daha uzak. Jong, jonger. Jong, jonger. Genç, daha genç. Jong, jonger. Genç, daha genç. Orada arkadaşlar daha güzel yazmışım. Zaten bütün gençler de güzeldi deyip bu hatayı da böyle telafi edelim. Oradaki yazılımı yanlış arkadaşlar. Genç daha genç olması lazım. Genç daha güzel demişim. Yani younger daha güzel değil, daha gençtir. Oud, ouder. Yaşlı, daha yaşlı. Mooi, mooi, mooier. Mooi, mooier. Güzel, daha güzel. Mooi, mooi. Güzel, daha güzel.
Snel, sneller. Snel, sneller. Hızlı, daha hızlı. Hemen diğer kelimemize geçelim. Langzaam, langzaam, langzamer. Langzaam, langzamer. Yavaş, daha yavaş. Langzaam, langzamer. Yavaş, daha yavaş dedik. Bir sonraki kelimeye bakalım. Slecht, slechter. Slecht, slechter. Kötü, daha kötü. Goed, beter. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi onregelmatig woordlara dönüştü bunlar. Yani düzensiz kelime oldular. Düzensiz kelimelerde komparatifler değişir. Goed, beter. İyi, daha iyi. Hemen diğer kelimeye bakalım. Veel, meer. Veel, meer. Veel çok demek. Meer daha çok demek. Veel, meer. Graag, liever. Graag, liever arkadaşlar. Graag bir şeyi daha çok istemek, sadece istemek, tercih etmek. Liever ise graag'ın bir üst katı, daha çok istemek, daha çok tercih etmek. Hemen diğer kelimeye bakalım. Weinig, weinig, minder. Weinig, az. Minder, daha az. Gördüğünüz gibi kelime tamamen yazılış olarak farklılaşıyor. Şimdi arkadaşlar, onregelmatig woordenlar komparatif ve süperlatiflerde şu şekildedir. Goed, beter, best. İyi, daha iyi, çok iyi ya da en iyi. Graag, liever, liefst. Tercih ederim, daha çok tercih ederim, çok çok tercih ederim. Veel, az, veel çok, meer daha çok, meest en çok. Weinig az, minder daha az, minst çok çok az, en az anlamını verir bize. Dedikten sonra bu kelimeleri de komparatif halinde öğrenmiş olduk. Böylece videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Verdiğiniz desteklerden dolayı çok minnettarım. Umarım daha ileriye, daha güzele, daha başarılı noktalara geliriz birlikte. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Tot volgende keer.